Bütün bu yapının parçaları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ancak her yerleşim alanında olduğu gibi önemli bir yer olunca kat kat yerleşimler oluyor. Burada da Bizans, Roma, Roma'nın altında Hitit, Roma yolunu görüyorsunuz arkada, o Hitit yapıları üzerine kurulmuş. Dolayısıyla sistematik bir kazıda yaptığımız için bunların hepsini eşit değerde kazıp anlamaya ve belgelemeye çalışıyoruz. Onların da hepsi belgelendikten sonra istediğimiz katmanlara inmeye çalışacağız. Çok medeniyet, yani medeniyetlerin isimleri ne zaman belli oluyor? Yazıyla başlıyor zaten Asur Ticaret Koloni döneminde. Ama daha önce burada Geç Roma dönemine ait sikkeler de bulunmuştu geçen yıl. Konstantin Septimius Severus gibi. Ve geçen sene de 1. Alaaddin Keykubat'a dair bir sikke bulunmuştu. Bu yaz ise 2 adet bulundu. 2. Kılıç Arslan ve gene Alaaddin Keykubat. Bu da oldukça önemli çünkü henüz bir Selçuk yapısına burada rastlamadık. Ama Yıldızeli'ne uzak değil, Tokat'a uzak değil, Sivas Şarkışla arasında. Dolayısıyla belki burada da bir yerde bir kervansaray ya da bir geçiş yolu vardı diye düşünmeye başladık. Çünkü geçen sene ayrıca Selçuk dönemine ait Temren bulundu. Dolayısıyla bu dönem de bizi çok heyecanlandırıyor. Sivas'ta bir Selçuk anıtlarıyla da meşhur olduğu için ana merkezle de bir bağlantı sağlayabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi Mete orada taşları çıkartıyor çünkü burada laser scan yapılacak ya. Şimdi yarından itibaren şu alanla ilgili benim ömrüm yetmez. Hı hı.